Merhaba güzel insanlar, merhaba güzide oyuncular, merhaba oyun severler, merhaba beleş şirk meraklıları. Bugün Enis Kirazoglu kanalında bir şeyler yapacağız. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Efendim, tahmin edebileceğiniz gibi yattığım yerden oyun oynamayı çok seven bir insanım ve bugün sizlere yattığım yerden bir oyun oynayacağım. Oynadığım oyun The Order bin sekiz yüz seksen altı. Evet, neden bu oyunu oynuyorum? Çünkü e, oynuyorum. Canım oynamak istedi. Neden oynamak istedi? Ulan yaz gelince biliyorsunuz ki oyun çıkmaz. Evet, piyasada oyun kıtlığımız var. E, benim de bir oyun aşkım kabardı buralar. Yapacak başka bir şey olmadığı için olsa gerek herhalde. Ve böyle elimdeki eski oyunlara bakıyorum. Ne var ne yok, ne oynamıştım, ne oynamak isterdim bir daha diye. The Order'dan da çokça bahsettiğim zamandı. Belki hatırlayanlarınız olacaktır, böyle baya baya e, oturup konuştuğum dönemler olmuştu The Order hakkında. O zaman da oynamıştım. Birkaç ay oldu sanırsam oynamamdan. Tekrar bir bakayım dedim ne var ne yok diye. Bir de bu oyun üzerine biraz sohbet edelim. Bir de genel üz- oyunlar üzerine genel bir sohbet yapacağım bu oyundan yola çıkarak. Şimdi The Order PlayStation dörde özel bir oyun. Özel oyunları seviyorum. Neden seviyorum? Çünkü ekstra bir özenli oluyorlar. Ee, ve firmanın risk etmek istemediği bir alan olduğu için özel oyunlar genellikle de Genellikle iyi oluyorlar. Genellikle iyi olmalarının sebebi tabii şundan kaynaklı. Biliyorsunuz ki özel oyunlar bir konsolu sattıran araçlardır her zaman için. Bu yüzden firma özel bir oyun yapacağı zaman bunun iyi olmasına özen gösterir.
Keep a lookout.
Özellikle de kendi çatısı altında bir firma geliştiriyorsa bunu. Ki bu oyunu da kendi çatısı altında yer alan bir firma geliştiriyor. Ready at Dawn isimli bir firma. Kendileri daha önce God of War'un e, P S P versiyonlarını yapmışlardı. Bildiğimiz, sevdiğimiz, saydığımız firmalardan bir tanesidir aslında. The Order ise bekledikleri sonucu vermedi. Niye? Bunun birçok sebebi var. Birincisi, oyun olarak yetersiz bir oyun. Daha önce benim kanalımı izleyenler varsa iyi olacakken kötü olacak, e, çok iyi oyun olacakken kötü olan oyun isimli bir videomuz vardı. Orada Ryse Son of Rome'dan bahsetmiştik. O Ryse Son of Rome'un yaşadığı sıkıntının çok benzerini bu oyunda yaşıyor. İki oyunun da grafikleri çok iyi. Gerçekten başarılı. İki oyunda oynanışı çok sınırlı. Gerçekten çok sınırlı. Hadi The Order bir tık daha iyi diyebilirim oynanışa nazaran. Bir tık daha belki. O kadarcık. Ee, iki oyunda oynanış anlamında maalesef sıkıntılar olan ve oyun süresi bakımından da doyurucu olmayan oyunlar. Fakat iki oyunun da sanat yönetimi, ara sahneleri, hikayesi belli bir seviyenin üzerinde. Bu tabii e, bir avantaj getiriyordu olarak. Bu arada ne yapacağım lan ben? Ha, ne yapacağımı da buldum galiba. Ve iki oyunda bu gibi sebeplerden ötürü kendi önünü kapamış iki tane oyun. Tuşları hatırlıyor muyum kardeşim? Hatırlıyorum. Oh, vuruş hissi şahane. Görsellik şahane. Bu oyun da PlayStation dört için bir teknoloji demosu yani. Bayağı PlayStation dördün gücünü göstermek için yapılmış. Grafik olarak abanılmış.
You may be right.
Şu an bile grafiklerinin çok iyi olduğunu fark etmişsinizdir diye tahmin ediyorum.
We need to find another way to the hospital.
Sapasağlam iki adet oyun. Yani Ryse'da söz konusu ettiğimiz durum burada da geçerli. Ama bir oyun oyun yapan her zaman için nedir? Oynanışıdır abi. Bu hepimizin hemfikir olduğu bir konu. Şimdi Order ilk oynadığım zaman böyle bir ilk demosunu gördüğüm zaman hatırlıyorum. E üçte göstermişlerdi böyle. Ve çok heyecanlanmıştım. Ulan harbiden güzel gözüküyor. Bir tek silah vardı, bir tane böyle değişik bir silah. O hoşuma gitmemişti çok fazla. Ama yine de çok hoş gözüküyordu. Çok heyecanlandırıcı gözüküyordu. Özel oyun olması ayrı bir heyecanlandırıyordu falan. E üç biliyorsunuz böyle bir heyecanlandırıcı bir tarafı vardır doğal olarak. Özellikle Sony bu heyecanlandırma işini iyi yapar. Mesela ee, Son yıl güzel şeyler gösterdiler. Çok dolu bir fuardı gösterdikleri şeyler anlamında. Çok sürpriz yoktu ama Days Gone olsun, Spider-Man olsun, hani hakikaten gördüğümüz şeyler güzel gözüküyordu gerçekten ama ondan önceki yıl Resident Evil yedi sürprizini yaptılar. Resident Evil yedinin Resident Evil yedi olduğunu bilmiyorduk izlerken. Resident Evil yedi olduğunu öğrendik ve şok olduk.
No. Nope.
Never.
Seven. Seven silent.
Ee, onun dışında efendim ne sürprizi yaptılar? God of War'u ilk kez gösterdiler ki ayrı bir böyle bir manyaklık, ayrı bir heyecan noktası ulaştırdı bizlere. Bu tarz sürprizler, bu tarz güzellikler E üçü güzel kılan noktalardan bir tanesi. Bu oyunda o tarafta çıkınca tabii insan böyle bir ister istemez E üçün hype'ıyla, E üçün gazıyla böyle birden aman Allah'ım ben bu oyunu istiyorum diye bir yerlerinizi yırtmaya yol açtığınız bir oyun oluyor. Fakat gel gör ki oyun çıktıktan sonra <laughs> gibi bir tribe giriyorsunuz. Bunun en büyük sebebi de oynanış olarak istenileni verememesi. Mesela bu abi şimdi bana buradan headshot çakmaya çalışıyor. Kafamı uzattığım gibi ya fake atacağım. Bak. Bak. Gel. Hadi vur. Hadi. Ha, vurmazsan öyle kekoya bağlarsın işte. Öyle alırlar aklını. Alamadım aklını lan, dur. Oğlum heh, tamamdır. Kafasını aldım. The Order'ın da mantığı gerçekçi bir yol benimsemesi. Çatışmalarda Gears of War'dan ziyade aslında The Order'ın bir esprisi de şeydir. Ee, belki hani direkt bunu kabullenmeyecek insanlar olabilir ama bana sorarsanız ki pek çok kişinin de aynı fikirde olduğuna eminim aslında biraz. Shooter anlamında biraz Gears of War'u hani rekabet edebilecek, Xbox'taki Gears of War kozuyla kapışabilecek bir oyun olarak gördüm ben e, The Order'ı. Çünkü o noktada Uncharted söyleyenler olacaktır ama Uncharted tam anlamıyla Gears of War'la kafa kafaya düşen bir oyun değil. İkisi de başlı başına çok iyi oyunlar ama e, Gears of War hardcore bir shooterken, e, shooterken Uncharted biraz daha biliyorsunuz aksiyon macera, daha farklı, daha eşsiz bir kulvarda geziyor. O noktada keza Xbox'ın kozu Tomb Raider oldu her zaman için. Tomb Raider'ın ilk oyunu özellikle Xbox'a özel çıktı. En başta. Sonradan PlayStation'a geldi ama hani Uncharted'la kafa kafaya girmesi açısından e, Microsoft P C ve Xbox'a özel yaptı ilk Tomb Raider'ı. Ardından belli bir süreden sonra konsola geldi. Sonradan zaten hani konsol tarafında bir sıkıntısı olmadı. Hem P S dörde hem Xbox One'a çıkmaya devam etti. Orada Uncharted'da Microsoft o şekilde cevap vermek isterken keza Tomb Raider çok başarılı bir oyundur. Çok iyi bir oyundur. Bence güzel bir reboot'tur da. Ki güzel olmasının da karşılığını satış rakamlarıyla aldı ve devam ediyor şu anda. Zaten güçlü bir marka Tomb Raider bildiğiniz gibi. Burada da Sony The Order'la beraber biraz Gears of War'a cevap vermek istiyordu. Fakat istenilen dediğim gibi olmadı. Gears of War çok daha iyi bir oyun The Order'a göre. Neden? Çünkü birincisi oyun. Yani o oynaya, oynamak daha keyifli. Ee, shooter dinamiklerini geçtim. Hani shooter dinamikleri de bence daha keyifli The Order'dan. Hani oyunun akması, oyunun doyuruculuğu, oyunun verdiği tatminkar hissiyat. Bak eskiden saf aksiyon oyunları daha çok olurdu. Tamam mı? Fakat son zamanlarda firmalar saf aksiyon oyunlarına eskisi kadar sıcak bakmıyorlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü insanlar Aynı şeylerden baymaya başladı. Kimse artık sabahtan akşama kadar sekiz saat boyunca saf böyle aksiyon oyununda vakit geçirmekte zorlanıyor. Yapımcılar da yeni şeyler yapmakta zorlanıyorlar. Çünkü saf aksiyonda şöyle bir sıkıntı vardır. Oyun saf aksiyon olduğu için dinamiklerini, e, çeşitli tutmak zorlaşır. Yani bölümün ilk bölümün ilk bir saatiyle oyunun ilk bir saatiyle son bir saat arasında çok fark bulamam, bulamamaya başlarsınız saf aksiyon oyunlarında. Karakter geliştirmezsiniz. E, efendime söyleyeyim. Si-, aldığınız silahın üzerine hani çok bir şey yapmazsınız. Genelde Gears of War'da hani kullandığınız silah bellidir. Sonuna kadar yüzde seksenimiz aynı silah kullanıyoruz. İşte klasik testereli silah. Bu diğer aksiyon oyunlarında da olan bir mevzu olduğu için insanlar saf aksiyon artık yapmamaya başladılar. Çünkü ilgi azalmaya başladı saf aksiyonu. Yapımcılar da saf aksiyon konusunda biraz sıkıntı çekmeye başladılar. Ne oldu abi ondan sonra? Saf aksiyon yerine aksiyon macera türü. İşte Uncharted dediğimiz, e, keza açık dünya teması. E, farklı şeylerin devreye girdiği temalar. Açık dünya ve R P G biraz daha saf aksiyon oyunlarının içine yerleşti. Mesela Far Cry bunun bir örneği. Assassin's Creed doğru bir örnek değil ama bir şekilde yanaştırılabilir belki. Yani şöyle düşünüyorum da hakikaten böyle şey aklıma gelmiyor ya. Saf aksiyon diyebileceğim veya saf aksiyondan evrilen oyun aklıma gelmiyor. Yani ne saf aksiyon oyunu kaldı piyasada ne de benim hatırlayabileceğim kadar ulan şu saf aksiyonda bunu çevirdiler dediğim bir oyun kaldı. Ya bayağı bildiğin saf aksiyon oyunları artık hani piyasada yok. Yani mevcut olanların devamı da gelmemiş durumda. Ee, eskisi gibi doya doya ateş ettiğimiz, doya doya böyle çatışmaya girdiğimiz oyunların sayısı çok azalmaya başladı. Bu iş sadece first person'lara kalmaya başladı yani. First person shooter'lar artık daha çok biraz daha... Ki first person shooter'larda bile sıkılmaya başladık oğlum ya. Düşünsene ben mesela hakikaten saf böyle vura vura ilerlediğimiz, başka bir şey düşünmeye gerek kalmadığımız, sadece çatışmaya odaklandığımız first person shooter F P S oyunlarını sayısını gerçekten çok hatırlayamıyorum. Yani Call of Duty örneği vereceğim ama Call of Duty o kadar baydı ki insanlar Call of Duty'den de bahsetmiyor. Kendini tekrar etmeye başladı dediğim sorun. Ee, ama onun başka problemleri de var. Sadece kendini tekrar etme muhabbeti değil. Başka başka sıkıntıları da var. Hani Battlefield bir örneğini verebilirim ama Battlefield birde biraz daha gizlilik ve açık dünya elementlerini birleştirmeye çalıştı. Dikkat etseniz Battlefield'da da öyle hani dümdüz ilerleyip adam vurduğunuz bir oyun yapısı yoktu. Bazı görevlerde falan bayağı açık dünyada takılıyordunuz neredeyse. Veya belli bir noktada gizli gizli ilerlemeye çalışıyordunuz. Ki yani onu da takdir etmek lazım. Farklı bir bakış açısı, farklı bir yaklaşım. Ee, yani saf aksiyonu keyifli kılmak veya yaratıcı kılmak zorlaşmaya başladı. Burada tabii sizin de tercihiniz önemli. Mesela ben saf aksiyon oyunlarını her zaman böyle sevmişimdir. E bazen hakikaten böyle kafa boşaltarak, kafa boşalttığınız, sadece düşünmeden oynadığınız bir oyun insan görmek istiyor. Ben görmek istiyorum en azından, onu söyleyeyim. Keyif alıyorum. The Order'ı da o yüzden seviyorum zaten. Bakmayın iyi bir oyun olduğunun farkındayım ama şöyle anlamsızca adam vurmak <laughs> her zaman için hoşuma gidiyor ki bu oyunda bir anlamı var. Çok detay vermiyor. Çok fazla böyle kafa yoracak bir yapısı veya zorluğu da yok oyunun. Böyle geleni gideni vurduğunuz, siperden çok çıkmadığınız, aslında baktığınız zaman gayet tek düze hale gelebilecek ama ne oynadığınızı bildiğiniz için bir noktada devam ettiniz. Herkesin öyle oyunu vardır ya. Bazı oyunlar hakikaten Kötü olduğunu bildikten sonra oynamalısın. Bak Ryse'le ilgili de mesela Ryse Son of Rome'dan bahsediyorum. Bazı yorumlar okudum. Mesela insanlar, sonradan deneyen insanlar oyunun ne olduğunu bilerek oynamışlar ve keyif almışlar. Adamların oyunun çok iyi olmadığını biliyorlarmış. Oynarken beklediklerinden daha iyisini bulmuşlar. Ki bu konuya da değinmiştik bir videomuzda. Beklentinin ne kadar önemli olduğunu. Benim bence benim dediklerimi kanıtlar nitelikte yorumlar okuduğumu düşünüyorum. Bayağı sardınız lan etrafımı. İki dakika konuşturmayacak mısınız beni? Bomba bir şey yok mu? Şunu şöyle bir sallasak şuraya. Ay yanlış yere salladım, yanlış yere salladım. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok, mevzuyu hallettik. Yani şu durağanlıkta geçen, zaman zaman ilerlediğimiz ama gör... bir de şu şeriti niye koyuyorsunuz ya? Abi artık şu şeritten kurtulun ya. En başta ben de tamam hani sinematik görüntü falan hoşuma gidiyor ama insan ister istemez içini sıkıyor şu şerit. Aslında oyunların fiyat olarak, fiyat performans anlamında artık farklı şekillenmelere gitmesi gerekiyor. Eskiden mesela bu tarz oyunlar kısa süreli, konsantre oyunlar biraz daha e, fazlaca yapılırken şimdi bir oyun eğer iki yüz liradan çıkacaksa çok uzun ve dolu olmalıymış gibi düşündürülüyor. Ama orada da şöyle bir sıkıntı var abi. Uzun oyunda herkese gitmiyor be. Her oyun uzun olmamalı. Her oyunu uzun yapmaya çalışmamalısınız. Tamam, ben de üç saatte biten oyunları sevmiyorum. Kimse sevmez. altı saatte biten oyunları da sevmiyorum ama bazı oyunlar bence altı saatte bitebilmeli yani. Oyunun eğer altı saatte bitip iyi olacağını düşünüyorsan, hakikaten altı saatte gerekli şeyi, materyali verebileceğini düşünüyorsan altı saat yapmalısın. Yani çünkü abi hepsi açık dünya yapıyor. Hepsi efendime söyleyeyim yirmi saat oyun süresi, otuz saat oyun süresi falan. Abi tamam otuz saat oyun süren var da yani hemen yanında başka otuz saat oyun süresi olan ve senden çok daha iyi olma potansiyeli olan başka bir oyun daha var. Mesela Sniper Ghost Warrior. Çok iyi oyun değil. Oynanamayacak bir oyun da değil. Oynanabilecek bir oyun. Ama o kadar çok senden şey istiyor ki, özen göstermeni istiyor ki ona karşı. Hani Far Cry üçe gösterdiğin özenin aynısını istiyor senden. İşte aynı şekilde karakter geliştiriyorsun, aynı şekilde düşünmen gereken upgrade elementleri var. Göreve yaklaşman farklı olacak, görev şekli değişecek ama aynı kaliteyi sunmuyorsun. E ama aynı özeni istiyorsun. Şimdi öyle olduğu zaman da senin oyun fiyatın onunla eşdeğer ama kaliten eşdeğer değil. Kaliteni geçtim. Hem sana aynı parayı veriyorum. E, hadi aynı parayı verdim, bir de aynı zamanı talep ediyorsun benden. Şu demek değil. Eğer... Haydi adam dibime geldi. Ulan bacağına sıkayım dedim, göbeğine sıkayım. Bak şu demek değil. Mesela bir iki tane oyun var elimizin altında. Biri iki yüz lira, diğeri de iki yüz lira, tamam mı? Varsayıyorum şu anda. Ee, biri Far Cry üç, biri Sniper Ghost Warrior üç. Bu isimler üzerinden gidelim. Şimdi Far Cry üç senden bir şey istiyor. Diyor ki kardeşim diyor, e, ben senden diyor sadece iki yüz liranı istemiyorum diyor. Senden otuz saatini de bu oyuna ayırmanı istiyorum diyor. Aslında sen bu oyuna para verirken zaman da vermiş oluyorsun olarak. Sadece para vermiyorsun. Hani zaman da para kadar, en az para kadar, hatta belki de daha fazla kıymetli bir şey. E, zamanımız. Özellikle belli bir yaştan sonra, e, aramızda belli bir yaşın üzerinde insanlar da vardır muhakkak ama belli bir yaştan sonra bunu daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum ben. Şu an anlamıyor olabilirsiniz bazı arkadaşlarımız belki ama emin olun belli bir yaştan sonra çok daha net anlayacağınız bir gerçek olacak bu. E, zaman de talep ediyor senden ve karşılığında hakkını veriyor mu? Bana sorarsanız şahane bir şekilde hakkını veriyor. Evet, iki yüz lira artı otuz saatimi sana verdim ve sen de bunun hakkını verdin. Teşekkür ediyorum. Başka bir oyun daha var. Sniper Ghost Warrior üç. O da aynısını talep ediyor. Diyor ki kardeşim iki yüz lira. Tamam al buyur iki yüz lira. Bir de senden otuz saat bu oyunu harcamanı istiyorum diyor. Şimdi teoride şu güzel geliyor kulağa. Oh be, otuz saat sürüyor, ne güzel.
We need to keep moving and get off the streets.
Fakat otuz saat oynarken oyunu Far Cry üç kadar iyi olmadığını gördüğünüz için ne oluyor abi? O otuz saatin atıyorum beşinci saatinde biraz baymaya başlıyorsunuz. Şimdi beşinci saatte baymaya başlayınca şöyle bir sıkıntıyla karşılaşıyorsunuz. Buraya iteceğiz abi, ben söylüyorum sana. Mal gibi dolanma, bu tuttun, evet aynen.
A little help with the wagon, monsieur?
Zaten el atacaktım. Seni bekliyorum yarım saattir. Bir de bana artist artist konuşma. otuz saat bekleyince abi ne oluyor mevzuda? Ulan hem yirmi saatin yirmi, iki yüz liranı veriyorsun hem de senden otuz saatini talep ediyor ama beşinci saatte seni baymaya başlıyor. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Oyunu tamamlamış hissiyatı edinmiyorsun. Böyle olunca da iki yüz liranı boşa vermiş gibi hissediyorsun. Peki şu olsaydı? Yani tamamlanmamış bir deneyime para vermiş gibi hissediyorsun kendini. Peki şu olsaydı nasıl olurdu? Sniper Ghost Warrior üç çok iyi bir oyun. iki yüz liranı alıyor ama beş saat sürüyor. Hangisini tercih ederdin? Size soruyorum. Yani iki yüz beş saat oynayıp tamamdır, tamamlanmış bir deneyim beş saat. Kısa ama olsun. Ben bunun şeyini aldım. Havasını aldım. Gayet güzel. Güzel, eksiksiz deneyim yapmışlar. Helal olsun. Tamam, beş saat çok kısa gerçekten. Hadi altı saat diyelim bari veya yedi saat diyelim. Hani bunu mu isterdiniz yoksa otuz saat oyun süresi ama iyi olmadığı için yedinci saatte bıraktığınız bir oyunu mu görmek isterdiniz? Ya ben her zaman için ilk tercihten yanayım. Çünkü ikisinde de yedi saat zaman harcamış olsan da ilkinde tamamlanmış bir deneyim elde etmiyorsun. İlkinde elde ettiğin deneyim biraz daha böyle eksik, biraz daha e, verdiğin paranın hakkını alamadığını hissettiren bir deneyim. İkincisinde ise tadı damağında kalıyor olabilir ama sana eksiksiz, gayet güzel, hoş bir deneyim yaşatıyor. E, bence bu daha kıymetli. Şimdi oyunların hepsi artık çok büyük ve çok dolu olmaya çalışıyorlar. O iki yüz liranın altında doldurmak için ama belki de artık biraz şey yapmanın zamanı gelmiştir. Oyun fiyatlandırma politikasında bazı reformlar ki firmalar bunun arayışı içerisinde bu arada. Farklı denemeler görüyoruz devamlı olarak.
Percival.
Hani
Percival, do you read me?
Say your breath, monsieur.
o arayışın karşılığını bulabilecek farklı fiyatlandırma politikalarının için altından kalkmaya çalışıyorlar.
The buildings are blocking the signal.
Just progress.
Ee, işte bazısı oyunun senaryosunu kısa tutuyor, multiplayer koyarak o parayı senden istiyor.
Hand me your monocular.
Bazısı sadece multiplayer koyuyor, o parayı istiyor. Yani her firmanın yaklaşımı farklı.
I can see our target.
Bazıları part part yayınlayıp bir karşılığında e, gelir elde etmeyi umuyor.
The hospital is two miles west.
Ama
Do you see our comrades?
Not yet.
burada hani iki yüz lira olmasa bile daha düşük bir fiyattan, daha uygun bir fiyattan, iki yüz lira misal verdiğim bir fiyat.
There. Must be there.
Anladınız siz hani neden bahsettiğimi burada.
Shall we join the soiree?
Ee, karşılığında daha farklı bir fiyatta daha farklı bir deneyim elde edebilirsin.
Let's invite a few friends, shall we?
Bence Hellblade sekiz Ağustos'ta mı çıkacaktı?
Air Command, this is Galahad.
Ağustos ayında çıkacak Hellblade Senua's Sacrifice diye bir oyun var.
I need response from anyone in the vicinity of Whitechapel.
Ee, daha kısa oyun süresi ama böyle triple A. Hani hakikaten büyük bütçeli yapılmış gibi
Air Command, this is Galahad. Do you copy?
Link, monsieur.
hissettirecek ama daha kısa bir oyun süresi sunacak.
We are without sanction here.
Mesela onun performansını merak ediyorum.
The Lord Chancellor will be most displeased.
Çünkü onun fiyatı da uygun olacak diğer oyunlara nazaran. Benim dediğime benzer bir şey yapacak adamlar.
Lafayette does not fancy a court-martial.
We'll worry about that later.
Ee, bu güzel bir örnek olacak. Umarım çok güzel bir oyun olur. Umarım da e, Fiyat olarak da doğru olur ve o fiyat diğer oyunculara ulaşmasını sağlar ve karşılığında güzel bir şey alırız diye umut ediyorum.
seven five, this is Galahad. We require air support on standby.
Yani umut etmek istiyorum en azından. Belki oyun güzel bir örnek oluşturur. Daha fazla böyle güzel hikayeli, güzel konsantre tek kişilik hikaye modlu oyunlar görürüz farklı firmaların elinden diye tahmin ediyorum. Neyse efendim, ben Enis Kirazoglu. Bugün sizlerle beraber boş konuştuğumuz videoya geldik. Ee, umarım e, tartışmayı yaratabilecek, e, en azından kendi içimizde böyle beyin fırtınası yapabileceğimiz bir video olmuştur. Düşünelim, konuşalım, konuştukça güzelleşelim. Öpüyorum. Bay bay. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.